Chopper muhabbetinden selamlar.
Bugün kısa bir mevzudan bahsedeceğim. Patch mevzusu. Bana bununla ilgili çok soru geliyor. Abi işte aynadan gördüm, üzerinde yelek var. Kameradan e, çok net gözükmüyor ama işte ne patch kullanıyorsun, ne patch'i takıyorsun, hangi kulübe üyesin, kulübe üye misin gibi sorular çok alıyorum. Ee, evet, bir kulübe üyeyim. Ve o kulübün patchlerini takıyorum. Daha önce taktığım e, patchler de oldu. Bu chopper motorlarda kulüpçülük ayrı bir olaydır. Onunla ilgili video çekmiştim. Sağ üst köşeden tüm videolarıma tıklayıp kulüpler hakkındaki videomu bulup merak edenler oradan izleyebilir. Ee, bugünkü videoyu yapma amacım kulüp peşi dışında böyle yeleğime peş takayım, şekilli olsun isteyen arkadaşlar var. Onlar için yaptım bugünkü videoyu. Çünkü bununla ilgili çok soru geliyor. Nasıl yapabiliriz? Bu patchleri nereden bulabiliriz? Nasıl takarız? Vesaire diye. Ee, videonun altında bir arkadaşımın satmış olduğu patchler var. Onun linkini vereceğim. Onun dışında kendiniz de hani bana soranlar için veriyorum bu linki. Hani patch nereden bulabiliriz diyenler için. Onun dışında hani internette aratırsanız da bulabileceğiniz patchler var. Ama dediğim gibi ee, M C kulüp kulüpler videomu izleyin aslında. Oradan bir izleyin. Çünkü kulüp işi ee, şakaya gelecek bir olay değil. Çünkü kulüpçülük ayrı bir şeydir. Motorculuktan ayrı tutulması gereken bir mevzudur. Karıştırmayın. Ee, Riders kulüplerle M C kulüpler, yani sürücü kulüplerle M C kulüpler ayrı kulüplerdir. Karıştırmamalıdır. Onların peş dizilimleri farklıdır. İnternette e, izleyebileceğiniz Sons of Anarchy diye bir dizi var. Aratırsanız bulabilirsiniz. Hatta buraya da yazarım alt kısma. O dizi M C kulüpleri konu alan bir dizidir. Oradaki peş dizilimleri ne yapmanız doğru değildir. Çünkü o bir e, kulübü simgeleyen, motorculuktan ayrı tutulması gereken bir olaydır. Bunlarla ilgili internette detaylı bilgi bulabilirsiniz. Araştırın, Google'layın. Google amcaya sorun bir. Bakın, M C kulüp nedir, kuralları nelerdir vesaire. Ee, o olayla bunu aynı tutmayın, onu taklit etmeyin. Kendi patchlerinizi alıp deri yeleğinize dikebilirsiniz. Ya da arkadaşlarınızla işte toplanıp bir kulüp kurmaya karar verebilirsiniz. Ama bunlar e, Riders kulüp çatısı altında olabilir. M C kulüpleri kurabilmeniz için o kulüplerden el almanız gerekir. İsteyen arkadaşlar oldu benden. Çok pek talep eden arkadaşlar oldu. Onlar için söylüyorum bu videoda. Alıp pet gelişi güzel takabilirsiniz. Karışık. Beğendiğiniz patchlerden oluşan bir yelek tasarlayabilirsiniz. Ya da işte e, Harley'cilerin dünyada bilindiği üzere Harley Owners Group hot patchleri vardır. Onların üzerine her türlü patch'i dikerler. İşte ya da dünyada meşhur Honda kullanıcılarının, Honda Goldwing kullanıcılarının kurmuş olduğu bir kulüp var. Onların patchleri vardır. Onlar da mesela istedikleri patchleri dikerler, yapıştırırlar yeleklerine. Böyle dizilimler elde edebilirsiniz. Beynelmilel dizilimler bunlar. Onları yapmanız normal. Yani bu çünkü motor işinin süsüdür bu. Motor işinin hani görüntüsüdür bu. Bir deri yelekle bu motorun üzerinde olmak hani tamamlayan bir şeydir. Motoru tamamlar. Böyle baktığın zaman evet, deri yelek, üzerinde patchler güzel duruyor vesaire. Hani özenen arkadaşlarıma biliyorum sürekli bana e, taciz mes- mesajları atıyorlar. Abi nereden bulacağız patchleri? Senin patchleri nereden bulabiliriz? Abi gördüm işte sanki Kartal vardı falan vesaire. Arkadaşlar hani Kartal yok. Yani var da yok. Ee, benim üye olduğum e, bir kulüp var. Riders Kulüp. M C Kulüp değil. Siz de siz de arkadaşlarınızla böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Ama bununla ilgili yaptığınız hareketlerde dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Ee, arkada M C yazmaması ya da M K yazmaması, yukarıdan aşağı üç patch dizilimine dikkat etmeniz, ee, ön tarafta da aynı şekilde e, M C kulüplerin internette görsellerini arattırın. O tasarımları yapmamanız.
Bunların dışında kendi zevkinize göre işte bir tarafına atıyorum işte kartal mı yapacaksınız, yaparsınız. İşte bir köşesine çiçek mi konduracaksınız, çiçek kondurursunuz. Hani ama e, belirli tasarımlar var. O tasarımlara girmeyin. Diyeceklerim bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Benden istediğiniz videolar için aşağıda yorumda bulunun. Hani şunu merak ediyoruz, bunu da çeksen seviniriz gibi. Hem bana yön vermiş olursunuz, hem de daha güzel ilerlemiş oluruz sizin istekleriniz doğrultusunda. Ben de video çekmiş olurum. Bugünlük bu kadar. Son bir şey daha. Motorum hakkında niye video çekmiyorum? Çünkü motorumun hakkında video çekeceğim. Çok sürekli soruluyor. Motoruma yapacaklarım bitmedi. Yapacaklarımı tamamladıktan sonra motorumun detaylı incelemesini çekeceğim. Regal Raptor D D üç yüz elli E incelemesi gelecek. Ee, biraz daha sabır. Üzerindeki projelerim bitsin. Tekrar tekrar e, ilave yapmayayım. Tek videoda yaptıklarımdan bahsedeyim. Motordan bahsedeyim istiyorum. Diyeceklerim bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.